Hemen şunu da şöyle koyduk mu? Vallahi bunları da koyduk. Bitti sanırım kanka artık hepsi ya. Şuna baksana. Etraf gerçekten mükemmel oldu.
Aynen öyle vallahi birader. Mükemmel oldu etraf. Şu etrafa baksana ya. Arabalar kaynıyor var ya, şuradaki lambayı falan sürmek için kendimi zor tutuyorum ben şu an ya.
Ay öyle kanka vallahi ya, çok mükemmel. Şuradakiler ayrı güzel zaten ya. Yukarıdaki de ayrı bir güzel ya. O arkadaşlar siz bir geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlar hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu yaparsanız bugün vallahi farklı birlikte çok güzel zengin olacağız arkadaşlar. Bu galeri şu an gördüğünüz bu galeri arkadaşlar şu an bizim artık buraya sahibi biziz arkadaşlar vallahi. Buradaki tüm gördüğünüz arabalar da bizim, motorlar bizim. Şurada arkadaşlar uçak bile var ya, şimdi onu gösteriyoruz. O da bizim vallahi. Bugün bunları satıp zengin olacağız arkadaşlar. Siz de videoyu beğenin.
Aynen öyle vallahi biraderlerim. Hadi bakalım şimdi videoyu beğenin. Şu yukarıdaki uçağı falan gösterelim. Çok fena olacak ya. Gerçekten çok zengin olacağız ya. Şuna baksana, şu bu galeri bizim. Buradaki tüm arabalar da bizim. <laughs>
Vallahi öyle arkadaşlar ya. Buradaki tüm gördüğünüz her şey bizim şu an resmen. Gerçekten çok güzel. Gel kanka gidelim bakalım şu yukarıya. Şöyle yukarıya size göstereyim arkadaşlar. Böyle <laughs> şurada böyle iki küçük tat-, tatlı şey var vallahi. Burada da böyle asıl şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz öyle güzel bir uçak var vallahi. <laughs> Fakir ne yapıyorsun kanka?
Zıplayarak bakmaya çalıştım da e, e, gerek yokmuş yani. Biraz heyecanlandım uçağı görünce, biliyor musun birader ya?
Kardeşim sakin ol, heyecanlanmana ne gerek yok yani ya, Allah Allah, ne gerek var, hepsini satacağız bugün, zengin olacağız ama vallahi ben şunları çok sevdim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar da tatlı. Şöyle Allah, bu gitmiyor ya, bu niye gitmiyor? Allah, bunun benzini yok kanka, dur şuna bir benzin koyalım. Allah, hiçbirisi şu an benzin yok arkadaşlar. Şöyle hemen atlayalım bakalım. Şu an hiçbirisinin benzini yok. Şöyle şuradan bir tane benzin alalım bakalım. Vallahi şöyle şunu bir koyalım bakalım ona. Bu küçük şeyde böyle benzinle çalışıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle Allah bir dakika. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle doluyor yani. Hepsi böyle doluyor. Şu an benzin bitti. Bakalım vallahi aynen vallahi da beş bin fulllemiş biliyor. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle gezebiliyorsunuz ya. Şu tipe bakar. Allah dur dur şöyle çarpmayalım vallahi. Şu tipe bakar mısınız vallahi ya. Gerçekten çok güzel bir çaki bebek oldum. Şöyle hemen gidelim bakalım. Gel birader gel gel gel, gel bakalım. Şöyle hemen gidelim.
Vallahi birader bu da çok güzel osurdu ya. Hem renk uyumu falan var yani. Gerçekten çok güzel olmuş, şuna baksana ya. Renk uyumu falan uyumumuz da gitmiş. Bence senin yeni araban bu olsun ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Eirax'ın yeni arabası bu olsun mu?
Ya fakir vallahi ben de çok sevdim kanka ya, çok tatlı, çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar gözleri bugün bunları satacağız. Şimdi bakalım aşağı inelim, reklam panomuzu falan verdik yani. <laughs> Bugün böyle reklama falan gerek kalmayacak. Şöyle şurada bitti zaten. Bunu da şöyle şuraya koyayım. Şuradaki tüm gördüğünüz belgeler falan var. Ama şunların fiyatlarında pek biraz kararsız kaldık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Vallahi şu an tek çare müşteriyi beklemek. Yani şunları üç tek elmastan saymayı düşünüyorum yani. İkisini de birlikte zaten şu şu gördüğünüz üzere apayrı bir olay arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Tam bir yarış arabası, bir efsane yani ya. Neyse bakalım.
Gel kanka bakalım, hadi müşterileri bekleyelim.
Tamamdır birader o zaman. Gel hadi bakalım bir şeyleri bekleyelim artık.
Bakalım kanka gidelim artık. Şuraya da şöyle arkadaşlar, şöyle Allah şöyle şuraya oturalım. Vallahi yapacak bir şey yok, müşterileri beklemek kaldı şu an. Vallahi Oo, vallahi müşteri geldi. Aa bu şey değil mi ya? Ali abi değil mi bu?
Hani öyle vallahi birader bu. Ana abi ya geldim selam verelim neymiş neciymiş vallahi arabaya bakıyor.
Hani öyle vallahi ya, Ali abi gelmiş, hoş gelmiş. Vallahi buyur abi, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Vallahi seni burada görmek bizim için büyük şeref ya. Nasılsın?
Hani iyiyim la iyiyim. Sorduğun için sağ ol. Ben bu arabayı alacaktım da bize ne yaparsan bunu?
Vallahi senin yerin bizde ayrı abi ya. Sen şimdi bu arabayı almak istiyorsan vallahi bu araba normalde yüz yirmi sekiz elmas ama sana yüz elmas olsun abi vallahi, yabancı değilsin yani ya. Senin için yüz elmas bu araba.
Hani çok sağ ol la. Çok teşekkür ederim. Gel bak ben evrakları imzalayak da alayım arabayı.
Asıl ben çok teşekkür ederim abi. Tamamdır vallahi, gel evrakları içeride imzalayalım şimdi.
Hani şöyle şurayı da imzalayalım. Burayı da imzalayalım. Burayı da imzalayalım. Baba şurayı da imzalayalım. Ama başka var mı la?
Allah başka da yok abi, eline koluna sağlık vallahi, hayırlı olsun.
Hani hiç önemli değil la. Siz tercih etmeyecektik de kimi tercih edecektin la? Sizden başka adam var mı la bu mahallede? Helal olsun la size.
Öyle vallahi birader helal olsun bize ya helal olsun ya gerçekten. Yani biz boş adamlar değiliz abi sen de sağ olasın yani ya güle güle kullan tekrardan hayırlı olsun.
Hı, sağ ol fakir la, teşekkür ederim. Ben arabayı alayım da gideyim bana. Buyurun elmasınız.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun gerçekten, şöyle olayım. Vallahi da yüz elmas ya, çok güzel çok güzel arkadaşlar, vallahi zengin olacağız. Buyurun bakalım, ben sizi arabaya kadar götüreyim, gel fakir. Böyle buyurun vallahi, yeni arabanız şimdi hayırlı olsun, güle güle kullanın, iyi günler.
Hı, çok teşekkür ederim la. Allah sağ olasın fakir. Sağ olasın Eirax. Hadi görüşürüz. Ben geliyorum.
Hadi görüşürüz vallahi abi hadi güle güle kullan dikkat et bakalım kendine hadi görüşürüz.
Vallahi ilk arabamızı sattık arkadaşlar, görüyorsunuz. Acaba şunlar satılır mı? Ben şu acaba şunları çok merak ediyorum. Bunlar apayrı bir olay yani ya. Bunlar satılırsa gerçekten efsane olur arkadaşlar. Vallahi vallahi gördüğünüz fakir, şu an yüz tane elmasımız var kanka. Yavaştan başladık, daha ilk siftahımızı şimdi açtık.
Hani öyle vallahi birader ilk siftahımızı açtık. Hadi bakalım ilk siftahımızı açtık. Hadi bakalım şimdi nasıl olacak? Valla diğer gelen ne alacak ben de çok merak ediyorum. Çok güzel şeyler var ya. Keşke şu küçük market arabalar falan alsalar da biraz eğlence çıksa ya.
Hadi kardeşim vallahi ya. Keşke gelseler de şunları alsalar da biraz eğlence çıksa ya. Şu ikisi yani gerçekten çok güzel arkadaşlar, çok güzel olur vallahi ya. Yapacak bir şey yok vallahi, yine götürüp oturacağız. Diğer müşterimizi bekleyeceğiz. Allah şunu da şöyle temizleyelim.
Geri geldi birader gel bakalım.
Geldim kanka, geldim hemen, bekle bakalım. Oo buyurun Caner Bey, hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim acaba size?
Günler. Ben bir tane e, araba bakacaktım da aklıma pek bir şey yok bana. Ben biraz böyle bir güzel bir yarış arabası tarzı bir şey istiyorum. Bana bir yardımcı olur musunuz?
Arabası tarzı mı? Vallahi hemen olur, siz dert etmeyin. Yarış arabamız e, sadece iki tane seçeneğimiz var şu an vallahi. Böyle güzel bir Lamborghini seçeneğimiz var böyle elimizde. Böyle siyah ve kara şimşek böyle vallahi. Bir tane de böyle güzel bir Porsche'miz var. Porsche dokuz yüz on bir e, S diye biliyorum ben sanırım.
Tam da böyle emin değilim ismini ama böyle de güzel güzel bir Porsche'miz var. Burada vallahi tam böyle bir yarış zaten. Arabası böyle yüz gördüğünüz arkadaşlar üstte dört dört böyle numarası numarası her şey yazıyor vallahi arkadaşlar. Ee, vallahi böyle yani şu an iki tane var acaba. Siz hangisini isterdiniz?
Bu Porsche güzelmiş. Ben Porsche'den alacağım da e, kaç elmas acaba ya?
Ee, Porsche üç yüz elmas vallahi buradaki bir dakika böyle. Bu Porsche üç yüz elmas, e, Lambo'da üç yüz elli elmas. Sen ne diyorsun fakir?
Lan ticaret sizin işiniz birader, ben pek karışmam, hadi siz halledin bakayım işinizi.
Hiç ama hiç önemli değil. Siz şöyle elmasları buyurun alın. E, belge falan imzalanacak, hemen imzalayayım, ben alayım hemen gideyim.
Ee, tamam o zaman birkaç tane şu an belge imzalanacak. Siz böyle buyurun gelin buradaki belgeleri imzalayın. Sonra arabayı alıp gidebilirsiniz. Vallahi hızlı bir ticaret oldu, anlamadım ki ne oldu ya.
Anlamına bittiyse hadi ben gittim, görüşürüz, size iyi çalışmalar dilerim. Ben arabamı aldım. Sağ olun, elinize sağlık.
Allah sağ olun diyecektim de. Bu nasıl bir ticaretti arkadaş böyle, şuna bak. Vallahi zengin olduk ama bir hızlıydı yani, Allah Allah, ne yapacağımı şaşırdım. Şunlara da bakın.
Vallahi öyle birader, ben anlamadım ki acelesi var gibi diyeceğim de adam Porsche aldı yani, az bir şey almadı ki sanki, ben iki ekmek alıp çıktı böyle dükkandan.
İyi günler, kolay gelsin. Ben e, bir araba almak istiyordum da bana acaba bir yardımcı olabilir misiniz? Evde ne tür modeller var, neler var pek anlamıyorum da.
Buyurun buyurun hoş geldiniz. Size ben hemen yardımcı olayım valla. Ee, elimizde şu an bir güzel lüks araba olarak bir tane böyle Lamborghini kaldı, böyle üç yüz elli elmas, böyle kara şimşek vallahi kendisi. Ee, dışarıda da böyle buyurun gelin. Böyle küçük ve tatlı bir a, aile arabamız var vallahi, böyle küçük tatlı bir şey, böyle güzel bir motorumuz var. Ee, burada güzel bir A T V, yukarıda da vallahi uçak var. Fazla da bir şey kalmadı. Vallahi uçak hala duruyor, uçağın gittiğinde pek fazla zannetmiyorum ya.
Zaman ben Lambo'yu alayım. üç yüz elli mi almaz mı demiştiniz? E, hemen şimdi evrakları imzalayalım. Ben direkt alayım. Biraz acelem var da şu an biraz duramayacağım.
Ee, ta- tamam vallahi hemen hemen imzalayalım böyle, buyurun gelin. Hemen size anahtarları teslim edeyim imzaladıktan sonra. Bu ne oluyor böyle, bu ne acele böyle ya, Allah Allah. Biri mi gelecek, bir şey mi olacak anlamadım ki.
Belki de sorsa siz böyle hemen elmaslarınızı buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim tekrardan.
Hiç önemli değil, asıl ben teşekkür ederim. İyi günler, dikkatli kullanın.
Sağ olun, görüşmek üzere. İyi günler dilerim tekrardan.
Vallahi birader bu ne, biz böyle çok zengin olduk, şu elmaslara falan baksana. Vallahi tüm her şeyi sattık vallahi ya. Tüm lüks arabalar gitti, şu küçükler bir de uçak kaldı vallahi.
Allah kanka ya. Allah resmen şuna baksana. Allah bu, bu, buyurun hoş geldiniz.
Aa yeğenim dur sakin ol ya. Aa, ben uçak almaya gelmiştim de sanırım size uçak varmış diye bir duyumlar aldım. Özel bir uçak almak istiyordum da ben. Aa, fiyatı falan kaç hemen öğrenip alabilir miyim acaba?
Allah ne oluyor ya böyle? Korumalar mı onlar?
Bu, bu, buyurun buyurun efendim, gelin hemen size göstereyim. Ee, uçağımız vallahi şu an böyle bir uçak yani. Ee, yetmiş beş bin yani yetmiş beş bin litre böyle depolaması var yani, benzinliği var. Pek de öyle bir özelliği yok ama öyle yani. Başka fazla bir özelliği yok.
Yeğenim sen bana fiyatını söyle, fiyatı ne bunun ya bakayım.
Ee, şey beş yüz elmas efendim o.
Bakalım yeğenim sen böyle. Ee, ben şimdi direkt işim var, ben gideceğim. Korumalar, imzalar, evrakları falan korumaları halledersiniz. Hadi görüşürüz. Bu da son evrak kısa, ben şimdi gidiyorum. Patronum bekler. Hadi iyi günler, görüşmek üzere, hoşçakalın.
Gün o ne, ne, ne kadar da hızlılardı. Vallahi bu nasıl ticarette kardeşim öyle, ne döndü az önce ben anlamadım ki. Şuna baksana, zengin olduk fakir, şunlara bak kanka. Elmas ya da zengin olduk kanka, şunlara bak.
Öyle vallahi birader çok zengin olduk. Ya, hızlı bir ticaret döndü. Döndü mü döndü yani sen dönmesine bak çok zengin olduk çok ya.
Allah kardeşim çok zengin olduk. Şuna baksana ya. Şu dolu vallahi dolu, şunlara bak. Vallahi arkadaşlar neyse büyük bu kadar olsun arkadaşlar. Vallahi uçağı da sattık. Lüks arabalarımızı da sattık. Hatta küçük bir tane ana abimize güzel bir araba da sattık arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Siz de eğer bu kadar fazla elmas kazanmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane video çıktı. Onlara da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Hadi bakalım tıklayın.